Merhaba çocuklar. E, bugünkü dersimizde e, ölçekli çıktı nasıl alabiliriz e, göstermeyi göstereceğim sizlere. Öncelikle çiziminizin santimetrede mi, metrede mi çizildiğini anlamanız gerekiyor. Şurada baktığınız zaman duvarınızın kalınlığı on beş. on beş ise bu demektir ki santimetreden çizmişsiniz, birebir ölçektedir. Yani bu birebir çizilmiş santimetrede olan bir çizimdir. Diyelim ki hocanız size yüzde yetmiş bir kağıda bir bölü yüzden bu çizimi istedi. Hemen bir rectangle'dan komuta ekleyerek yüzde yetmişlik bir kağıdımızı oluşturuyoruz. Evet, yüzde yetmiş kağıdımızı kontrol edelim. D A L'den. Evet. Evet, yüzde yetmiş. Şimdi yüzde yetmiş kağıdımızın bir bölü yüz ölçeğinde ne kadar aldığını bir görelim. Hemen bunu kopyalayalım. Bu burada kalsın gene de yanımızda. Evet. Şimdi bunu scale'leyelim. bir bölü yüz ölçeğinde istediği için bunu hemen yüz kat büyütüyoruz. Büyüttük. yüz kat büyüttüğümüzde bizden istenen çizim yüzde yetmişte bu kadar sığıyor. İstersek bunu elli yetmişte yapalım. O zaman çok alan dışarıda kaldığından dolayı elli yetmişe bir bölü yüze sığdıralım. Rectangle Dimension elliye yetmiş Enter diyelim. Ölçelim. Bakalım doğru yapmış mıyız? D A L. Evet, gördüğünüz gibi elli yetmiş. Bu kağıdın rengini değiştirelim, pardon. Evet. Şimdi bunu da bir bölü yüz büyütelim. Yani böyle bütün silelim. Bu elli yetmiş kağıdımızı yüz kat büyütelim. Scale'den yüz kat büyüttük. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde sürüyor ama bize rotate yapalım. Kağıdımıza yataydan. Rotate doksan diyelim. Evet. Bu turuncu çerçeve bir bölü yüzde elli yetmiş kağıda çıktığımızı alabiliriz. Control Print diyelim. Previous Plot'tan D W G to P D F yapalım. elli yetmişlik bir kağıt oluşturalım şimdi burada. elli yetmişlik bir kağıt oluşturmak için Properties'e gelip Custom Paper Size'dan Add New Paper'dan sonrakini seçelim. Standard Stretch sonraki. Bu milimetrededir. Bunu Project Units'ten bunu değiştirebilirsiniz. Santimetre çevirebilirsiniz. O zaman width yetmiş olduğu için yedi yüz yapalım bunu. Bu da elli olduğu için elli, beş yüz yapıyoruz. Çünkü bunlar milimetrede. Sonraki bunları sıfır yapalım. Kağıda tam otursun. sıfır, sıfır, sıfır yapıyoruz. Sonraki Hasan elliye yetmiş diyelim, diyelim. elli yetmiş kağıt sonraki P D F to D W G, okey. Tamam. File, pardon. Evet, olmadı. Sorry. Hasan elli yetmiş diyelim. Sonraki burayı sadece Hasan yapalım. Burayı da Hasan elli yetmiş yapalım. Son diyelim. OK diyelim. Apply current plot diyelim. Şimdi gelip burada
Bizim yaptığımız kağıdı bulmamız lazım. Yaptığımız kağıt burada. Hasan. Şimdi Windows'tan seçelim burayı. Bu çerçeveyi seçtik. Buradan bıraktık. Şimdi çerçeve oturuş şekli bu şekildedir. Biz bunu landscape yapalım ki tam fit olsun. Evet, landscape yaptığımız zaman tam fit olduğunda burada scale on oldu. Bu milimetrede olduğu için aslında bu demektir ki bu bir bölü yüz ölçeğinde çizim çıkarıyor. Nerede anlıyoruz? Fit diye oturttuğumuzdan dolayı. OK. Preview deyip kağıdımıza tam bir şekilde elli yüze yetmiş bir şekilde oturmuş bir çizim görüyoruz. Print dediğimiz zaman desktop'ta istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Cancel yapalım. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.